Tamam, aradan düşeceğim zannettim. Ara var zannettim de niye herkes yere düştü? <laughs> Niye herkes düştü? Baturay'la ben kaldım.
Çünkü profesyonelleriz, onlar kazma.
Ok ol. Ekrana bakmıyordum. Ekrana bakmıyordum. <laughs> Ekrana bakmıyordum.
Oğlum ne yaptın ya? Aşağı düştü amına koyayım.
Ogi alacağız alacağız Ogi. Sen niye
Alacağız diyor ya. Bir de bir de ümitleniyor ya var ya, çok ta çok tatlı değiller mi Baturay?
Yazık ya.
İzle bak izle.
Çok sevimlisin.
beş dakika sonra.
Çok tatlı değiller mi?
Keşke ölsek.
beş dakika sonra.
Bak şimdi bak Baturay.
Bam. <laughs>
İttir onu, ittir onu, ittir onu.
Gel gel gel.
Hadi, hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Bum. Aa!
Hayır.
<laughs> Erkekseniz gelin lan.
Abi. <laughs> Selam gençler.
Erkekseniz gelin lan.
Hayırdır oğlum?
Arkamıza geçti lan.
<laughs> Baturay yok.
Oğlum haritanın dışına çıkardı beni.
Baturay,
Ne oldu lan?
Baturay yok.
Beni haritanın dışına çıkardı.
Hah? Baturay yapma Baturay.
Gel gel gel. Gel buraya.
Lan.
Gel buraya, beni tost et. Gel. Gel.
Çok hızlı dönüyor lan.
Geçsene.
Harbiden bug oldu, beni haritanın dışına attı.
Geçsene. Geç hadi.
Uhu, Baturay yanına geldim.
Oha! <laughs> O da <laughs>
Baturay gel.
Hadi Lüfit geç karşıya.
Hoş geldin kardeşim. Kaç
Gel kapışalım gel.
üç saniyem kaldı. İn. İn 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 çabuk çabuk.
Bak.
At kendini at, arabadan at.
Oh, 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 oh.
Hayır.
Gel lan adam sen. Hadi.
Hadi aynı anda. üç, iki, bir.
Buraya.
Lüfit çok korkaksın Lüfit.
Sen önüne bak ilk önce kötü.
Bırak ya, kapışmıyor ya.
Bak kim geçecek bize?
<laughs> Neredesin? Aa, ölmedi.
Ya Allah belanı ya. Aa ölmedim lan.
Düşmedi. Tamam hadi hadi. Gelmiyorum hadi gel. Bin arabana. Oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun arabayla?
Bekle. İneyim bekle Allah kahretsin. Bekle bekle ini. Be bak bekle diyorum bekle.
<laughs>
Ya bekle işte birader ya. Muştayla vuruyor bir de.
Yapıştı. Yapıştı bildiğin yere.
Ay çok saçmaydı abi. Arabayla kapışma map'inde elle öldürüyor. Sen bittin ki. Şeydim.
Karşı takım low.
Ha ondan.
Ya Ogi hadi hadi Ogi ya.
Ben anlayamamıştım şu ana kadar. Tamam sağ ol kanka.
Yani ben şimdi arabama bindim. Yine aslında bindim ama indim sonra bir daha bindim. Bam.
<laughs>
Koruyacağım seni Baturay.
Geçiş izni verilmedi. Geçiş izni reddedildi.
Koruyacağım seni.
Tamam dur.
Koruyacağım seni.
Tamam, eyvallah. Eyvallah adamsın.
Allah.
Geldim. Benim geçiş iznim reddedildi.
Yeah bitch.
Müfit sen
Oo,
Oha.
manyak mısın birader? Geri gelme lan gerizekalı, geri gelme.
Oha oha. Öl artık.
İttir ittir ittir.
<laughs> Bende sıkıntı yok.
Ölsene oğlum artık.
Bende sıkıntı yok.
O gidiyor bak.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Selam. Selam.
Oh.
Beni ittirin lan. İttirin lan beni. Adamsın.
<laughs>
<laughs>
Baturay dur yanına bineyim dur.
Ara arabam bozuldu arabam.
Abi.
Arabam bozuldu.
Benim arabam bozuldu. Koş koş.
Kıpırdamıyor.
Dur yanına bineyim.
Bak Baturay taktiği biliyorsun.
İnanmıyorum.
Baturay hatırlıyor musun o taktiği?
Hayır. Tak, tak,
Hatırlar mısın?
Ogicim ne yapıyorsun?
taktik ne biliyor musun?
Neyi kanka?
Dans edeceğim bebeğim.
Hayır. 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 <laughs> Taktiği ne biliyor musun Baturay?
Bak şimdi bak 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 bak. Amına koydum onu.
Ta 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 ta.
Hayır hayır.
Ben de ben de.
<laughs> Ya
Aa.
Ağır mı ya?
oğlum ya.
Ya.
Ağır mı? <laughs>
Araba düzelmiyor ki
Aha.
Lan beni mi geçiyorsun?
bir türlü.
Baturay. Üzdün Baturay. Bak şimdi ikisini de alacağım izle.
Araba düzelmiyor ki vallahi.
Aa, bu ölsene artık Lufit ya.
Hiçbir şey olmadı. Neyin kafasındasın?
Allah giremedim. Hadi Lufit. Allah. Oğlum gelmek istiyorum, gelemiyorum he. Lan çekil, Lufit'e gideceğim ben. Sen, sen çekil. Gider misin?
Hayır.
Gider misin?
Hayır.
Bırak bırak sal abi sal.
Ben basmıyorum gaza şu anda. <laughs> Gel Lufit. Niye o kadar korkaksın? Bak bak ön kaldırıyorum ben.
Sen geçemiyorsun ha. Bunu ayarlayamıyorum abi.
Ne geç? Gel lan buraya. Lan sana.
<laughs>
Kim geçemiyor lan? Kim geçemiyor lan? Dur dur arabam.
Arabası bozuldu, arabası bozuldu.
Ee, e, Baturay.
Evet, bozuldun oğlum belli.
Dur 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 dur. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel. Gelsene.
Pervanenin oradan geçip geçip durma.
Gel.
<laughs>
Abi biz bek.
<clears throat> Gel gel gel.
Ne yapıyorsun lan?
Gelsene.
Ya bırak geçeyim.
Hareketlere bak. <laughs>
Allah. Kalk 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 kalk.
Ez, ez abi ez.
Geldi lan.
Oğlum şu tel, terlik, terlik ve donlarla senin karakteri ciddiye almak zor.
<laughs> Birazdan bu gelecek. Gel ez beni, gel ez beni.
Vallahi erkekler git lan arabadan.
Bu oo! Ay yuvarlandım.
<laughs>
Yuvarlandım aşağı.
Uçmadı gibi aşağı düştü ya.
Yavaş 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 yuvarlandım böyle.
Tutunamadı amına koyayım.
Baturay avans bitti mi Baturay?
Hadi bakalım.
Daha veriyor muyuz avans?
Ya
Ya bunlar neyin avansından bahsediyor ya?
ne yapalım sahibiden bırak.
Bitti mi?
Bakın Baturay bile bırak ya diyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Araba ters dönüyor, kalkmıyor ya.
Baturay.
Dandik bir siktir boktan bir araba.
Güvenmen gerekiyor, güvenmen.
Okey.
Hadi.
Bak şimdi Baturay bak,
Hadi.
Okey, okey.
taktiği biliyor musun?
Bak şimdi bak
Bak.
Okey, okey.
bak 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 bak.
Aynen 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 taktik o. Taktik o kanka.
Amına koyarım oğlum seni.
Korkanın çocuğu olmaz.
Helal lan, helal lan.
<laughs> Korkanın çocuğu olmaz.
Helal lan. İşte bu. Görüşürüz. Adios amigos.
Vuracak kaç, vuracak vuracak kaç kaç kaç.
Korkma oğlum, korkma.
Gelmemiş bile.
Bak şimdi. Hadi gel lan Lüfit.
Korkanın çocuğu olmaz. Ya.
Sen hayırdır lan? He?
<laughs> Sıkıştır.
Oğlum. Sen kimsin? Avans verdik, inanmadın değil mi?
Sıkıştır arada. Baturay Baturay tutun tutun tutun.
Gel lan buraya.
<laughs>
Yapma lan gol.
Ağzına sıçarım he. Sen kimsin oğlum?
Sen kimsin lan?
Bak şimdi.
Gel lan buraya. <laughs>
<laughs>
Abi ama bir şey söyleyeceğim. Bak bu ara, oyunun olayı ne? Araba değil mi? Yaptığınız çok ayıp oğlum.
Lan.
Sus.
Köylü.
Sus.
Bence değil.
Ben kalesinin ejderhalarını çağıracağım, öyle yeneceğiz Baturay, tamam mı?
Tamam lan.
Ne anladım biliyor musun?
Ben
Kardeşimin anladı.
Ben de Gandalf'ın Gandalf'ın kartallarını çağıracağım.
<laughs>
<laughs>
Tamam kanka.
Buradan bizi alacak, omuzlarımızdan uçuracak Los Santos.
Ben Batman'i çağıracağım lan.
Tamam kanka. Ben direkt kalesi çağırayım mı?
Tell me, do you believe?
<laughs> You will my friend.
ben direkt ben direkt unicorn'umu çağıracağım.
You will bleed.
And
Baturay korkan çocuğu olmaz.
hayırdır? Hayırdır yani.
Allah yanlış tuş ya.
Hayır.
Yanlış tuşa bastım ya.
Hayırdır yani. Hayırdır.
Aa, ben de düştüm.
Hayırdır kardeş. Sen niye yatıyorsun lan aşağı?
Kaç kaç kaç.
Hello Lufit. <laughs>
<laughs>
Oha! <laughs>
Ne oldu lan? Neyi kaçırdım? Aha biz kazanmışız.
Derken araba patladı ya.
Oğlum
Ama uçması çok güzeldi. Çok güzel uçtu.
Baturay sen manyak mısın?
Lan yedi yüz otuz k param var gözüküyor. Ne oluyor? Hayırdır lan?
Ne?
Yukarıda. Ne?
yedi yüz otuz k param var gözüküyor.
Şey oluyor. Bankada olmayan para, cebinde olan para boy.
Evet. Ben de cebimiz, cebimizde iki milyonla taşıyoruz hani.
NASCAR iki nokta sıfır.
<laughs> Cebine o kadar geniş mi kardeş?
Ya.
Ne oluyor lan?
Kanka şey bana, bana özel şey çıkarıyorlar, banknot.
Oha.
Milyonluk.
<laughs> Küçük olanlar. <laughs>
İki kağıdım var. Bir milyon bir milyon.
Oh oh oh.
What up?
İki kağıt bir milyon bir milyon.
Niye bana vuruyorsun dangalak?
Monopoly parası mı lan o? <laughs> Lol.
Niye bana vurdun?
Lol.
Olmadı ya.
Bana niye vurdun Lütfü?
Ben vurmadım oğlum.
Ha? İntikamını alayım mı bundan? Lütfü.
Alma salak salak konuşma.
<laughs> Almazsan adam değilsin lan.
Yanlış yere uçtum lan.
Ee, tamam aradan düşeceğim zannettim.
Değil mi Lütfü?
Ara var zannettim de niye herkes yere düştü? <laughs> Niye herkes düştü? Batuha'yla ben kaldım.
Biz çünkü profesyonelleriz, onlar kazma.
Ok ol. Ekrana bakmıyordum. Ekrana bakmıyordum. <laughs>
Oğlum ne yaptın ya?
Ekrana bakmıyordum. Ekrana bakmıyordum.
Aşağı düştü amına koyayım.
<laughs> Dümdüz gidiyorum zannettim. Meğersem sola doğru kaymış biraz araba.
Az siktir. Hızım yetmedi.
Birinci yapamıyor değil mi? Hepsini planlamıştım.
Düşmeseydin. Dangalak ya. <laughs> Senin yüzünden.
Hepsini planladım oğlum, hepsini. Bak hepsini planladım. Bak geçtim tekrar.
At kovası.
<laughs> Yeah.
Baturay vurma. Baturay vurma.
Baturay vur.
Salak bak vurmaya çalıştı.
Baturay mı?
Sen bittin çocuk.
Yo. Yukarı çıktım oğlum. Aşağıdan gidersen yapamazsın.
La.
<laughs>
Ya iyi, buradan zıplamalık bir şey yokmuş adam gibi. Sıkıntı yok gençler, bak flip atarak oturacağım
Gördün mü Lüfit şimdi
Yaptın mı Baturay?
yani.
neden yukarıya çektiğimi arabamı?
Anladım kanka. Söyleseydin keşke de birlikte çekseydik. Bak.
Of ne Allah, taşın üzerine oturdum lan. Araba hala sıkıntısız çalışıyor vay anasını.
What up bitch?
Yeah.
Ne güzel iniyorum lan.
Oha siz nerelerdesiniz lan?
Ben orada taşa oturdum Baturay.
Az siktir be. Geçti. Birinci olma şansım varmış meğerse.
Çocuğun olmaz.
<laughs> Merak etme kanka, iki tur.
İyi, yine o şansım var yani. Sen birincisin, yapamayacaksın.
Var mısın iddiasına?
Evet.
Var mısın neyine lan? Alırım bir dragonlarını.
Oha, sanki seksen tane var.
Kaç tane var zaten?
<laughs>
<laughs> Bir tanesini alırım işte kanka. Bu kadar şey yapmaya ne gerek var? Tamam o zaman. Tiger Tooth'unu alırım.
Hayır.
Ondan birkaç tane vardı sende, hatırlıyorum.
Hayır, bir tane var bende.
Zaten kendi parasıyla alıyor oğlum.
Evet.
Lan siktir git.
YouTube'dan aldığı parasıyla Tiger Tooth ve Dragonlar aldı. Gördüm ben. Hatta benim gözümün önünde aldı.
Ya yapmayın şöyle şeyler, sizi sikerim.
<laughs>
<laughs> Bayağı sinir oldu ya. Oğlum oğlum gerçekler acıdır bu. <laughs>
Aynen. Gerçekler biraz acıtır Baturay'cım.
Hepsini jackpot'tan aldım. Benim aksini iddia etmeyin, amınıza koyarım.
Allah! Sinirlendi lan.
<laughs>
Sinirlendi.
<laughs> Peki abi.
Tamam Baturay, görüşürüz.
Ne diyorsun oğlum?
Görüşemiyoruz, dur.
Ne diyorsun oğlum?
Aa! Allah'tan yavaşladı orada.
Ne kadar yavaşladım lan.
<laughs> Yoksa sıkıntıydı.
<laughs> Bütün havamı kesti ya.
Allah.
Ne oluyor oğlum? Hayırdır?
Sen hayırdır oğlum?
Kaç kaç. O iki de üzerinde gittim lan. Hayır.
Hayırdır?
Allah. Ne toparlıyorum lan, oha.
Şu anda şey, yalnız yılın kapışmasını yapıyoruz.
<laughs> Hadi Baturay.
Check
Allah oyun dondu.
<laughs> Önüme geldi ama.
Checkpointlerle trek.
<laughs> Yavaşlamayı tercih ederim dedim de yetişecek miyim? Tamam yetiştim, sıkıntı yok.
Ah, son anda.
Ya ben çok geride kaldım.
Uuu bitch.
Ah!
Move bitch.
Ne oluyor oğlum?
Allah.
Ne oluyor? Hayırdır?
Hayır.
Ya kardeş.
Birincisin kanka, yapamayacaksın.
Kardeş.
Oh be, yeni yetiştim ha.
<laughs> Birincisin. Yavaşlayacak kesin ha. Baturay çok yavaşladın kanka. Rüzgarını alıyorum kanka.
Araba durdu amına koyayım. Araba durdu. <laughs> Ama ama yine de yaptım.
<laughs> Bye bye. Bye. Goodbye my friend.
Yine de yaparım ben kardeş.
Oğlum ben çok geride kaldım lan.
Because I'm professional.
<laughs> Biliyorduk. Biz professionals Baturay'la.
Lan orada Baturay bak koymasam evet.
Baturay bak şimdi ne güzel atlayacağım. Görmek ister misin? İstemezsin. Dur bir saniye, dur çarpma. Bak flip atarak oturalım Baturay.
Hava rüzgarını aldım.
Yeah, bitch çok güzel oturdum lan. Oturuyorum daha doğrusu. Yeah.
Üstüne oturmak nedir ya?
<laughs> Bir tane kuş.
<laughs> Tüpün üstüne oturmak nedir ya?
<laughs> Böyle kuş gibi düştü ya, böyle kanadı kopmuş kuş gibi.
Üçüncü oldum ya.
<laughs> Çok güzel düştü ama. Bak ekranın arkama arkama bakacaktım, sağdan böyle bir şey düştü böyle siyah. <laughs>
Dur.
Bir de arabanın renginden kendimi de gördüm.
<laughs>
Çok güzel düştüm Baturay.
Siktir lan.
Mesaj atacağım diye düştüm anasını satayım.
Yeah, Baturay birinciyken yaptım. Ve al, dragonları gönder.
Ben de birinciyken yapmıştım.
Tamam ben sana Medusa vereyim, sen bana dragonları ver.
Sıkıntı yok.
Bence bence makul, bence makul.
Anlaşmamız böyleydi. Bence de Medusa daha güzel.
Medusa mı aldın lan? Medusa mı aldın? Yok. Ben kazandığım paraları Medusa
Oğlum o, o alır
Alırız kardeş,
at.
mı lan? O senin gibi kendi parasıyla almıyor Baturay.
sıkıntı yapma. Aynen kanka, ben emeğimle şey yapıyorum lütfen.
Biter. Hala o yarış, yarış bitmedi, haberin olsun.
Aha tekrar kaza yap. Finish. Araba bas. Araba bas. Heh, tamam sıkıntı yok. Huh. Hello my friend. Hello my friend. Oo! <gasps> İbra'ya bak be. İbra'ya bak be. <laughs> Hadi her şeyimi hata.